Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle beraber Anadolu'nun lezzetli bir yemeği olan Kayseri yağlaması yapacağız. Kayseri yağlamasında bize lazım olan e, yağlı çekilmiş kıyma, yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı ya da e, ayçiçek yağı olabilir. Domatesler, kabuğu soyulmuş iki tane domates, bir yemek kaşığı e, domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, iki tane ince kıyılmış soğan, e, üç tane de kapya biber lazım. İlk olarak e, yemeğimize başlarken tavamızı alalım. Tavamızın içine hemencik sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık. Yağımızı koyduk. Şu an yemeğimizin içine soğanlarımızı atıyoruz güzelce. Soğanlarımızı attık arkadaşlar. Soğanlarımız güzelce orta ateşte bir güzel kavrulacak. Soğanlar olurken bir yandan kıymamızı alacağız. Kıymamızı güzelce açacağız. Kıymayı attığımız, attığımız zaman kıyma e, tane tane topak topak olmasın diye güzelce e, yemek kaşığıyla ezmemiz lazım. Bir de güzelce çözülmüş olması lazım. Buzlu kıyma e, topak topak kalıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi geçelim soğanlarımıza. E, soğanlarımız kavrulmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir yandan da e, tuzumuzu aldık. E, bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar. E, biraz toz biber aldık bir yemek, bir tatlı kaşığı. Yarım tatlı kaşığı karabiber. E, bir tatlı kaşığı da kimyon aldık. Birazdan e, soğanlarımız kavrulduktan sonra ilave etmeye başlayacağız. İlk olarak eti ilave edeceğiz. Eti ilave ettikten sonra biraz tuzu da ilave edip tuzu da ilave edip karıştıracağız. E, etlerimizi güzelce üstlerine ezeceğiz. İnce ince. Daha sonra e, salçalarımızı atacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, güzelce doğranmış, e, kabukları soyulmuş domatesimizi atacağız. Eğer konserve domatesiniz varsa e, bir üç yüz gram falan olacak şekilde e, konserve domates de atabilirsiniz. Daha sonra domateslerle birlikte biberimizi atacağız. Biberlerden sonra da baharatları atacağız. Baharatlar siz e, damak zevkinize göre atabilirsiniz. Ben orta olacak şekilde e, atıyorum. Eğer yoğun baharat seviyorsanız baharatların miktarını arttırabilir ya da az yoğunlukta seviyorsanız azaltabilirsiniz. Şimdi atıyoruz kıymalarımıza. Renkleri artık yavaş yavaş sarıya dönmeye başladı soğanlarımızın, gördüğünüz gibi. İlk beyazlık halini kaybetti. Kıymamızı buluşturuyoruz. Şimdi bunu güzelce kıymamıza bu safhada üstlerine eze eze böyle yayacağız. Güzel bir karıştıralım. Bu aşamada tuzumuzu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı Ekledik. Kıymamız dört yüz gram. Bunu güzelce şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Şimdi biz de bura, e, bu aşamada biraz daha yoğun bir ateşe ihtiyacımız var. Şu an aldığım ocak e, küçük olan ocağım, orta ateşte. Şimdi bunu bir büyük ocağıma geçiriyorum. E, bir yandan da isterseniz e, lavaşınızı hazırlayabilirsiniz. Ben hazır lavaş kullanacağım. Marketlerde satılan lavaşlardan kullanacağım. E, daha pratik, daha kolay olsun diye. E, bir yandan da onu hazırlayabilirsiniz. Ben hazırladım. E, bir de e, bunun içine, lavaşın üstüne e, Kayseri yağlamasıyla yoğurt çok yakışıyor. Çok lezzetli oluyor. Onu da birlikte deneyebilirsiniz. Birazdan o aşamaya geçeceğiz. Şu anlık etimizi pişirelim güzelce. Bu aşamada isterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Tereyağı çok seviyorsanız güzel bir lezzet katacağım ama ben sıvı yağı çok kattım. Az ya, yarı yarıya atıyorum. E, yarım çay bardağı değil de yarım çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ. E, geri kalan kısmında bir e, yemek kaşığı tereyağı da kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz etlerim tane tane oldu, kıymalarım. Topak kalmadı. Üstten göstereyim size. Bu pembelik tamamen gidene kadar bu işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıymalar kıvamına geldi. Sıradaki aşama salçalarımızı atıyoruz. Salçamızı güzelce atıyoruz. Çok fazla salça atarsanız arkadaşlar ekşi olur. Ee, salçayı güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu aşamadan hemen sonra güzelce yedirdikten sonra salçayı domateslerimizi atıyoruz. Biberlerimizi atıyoruz bu aşamada. Bunları şimdi güzelce kavuracağız. Bu aşamada baharatlarımızı da atabiliriz. Bir e, tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon atıp domatesler biraz kendini saldıktan sonra, salçada sosu e, kokusu çıktıktan sonra arkadaşlar e, domatesin sululuk e, miktarına göre su eklemeniz gerekiyor. Bu yemeğin en püf noktası sulu olması. Lavaşları güzelce ıslatması lazım etin suyu. Ben bunun yaklaşık dörtte üçünü ekleyeceğim. Eğer susuz kalırsa e, kıyma biraz daha ekleyeceğim. Şu an bir bakıyorum. Biraz daha sulu olsa daha güzel olur.
Biraz da bu suyunu çekecek çünkü. Bu suyun tamamını ekliyorum arkadaşlar. Sıcak su eklemeniz önemli bu aşamada. Soğuk su yemeğe eklenmez. Arkadaşlar şimdi suyu da kattıktan sonra bunu bir tur daha karıştırıp kapağını kapatıp bir beş dakika daha kapağı kapalı şekilde kısık ateşte kaynayacak. Biz o sırada ee, sarımsaklı yoğurt yapacağız bunu yağlamanın üzerine. Çok yakışıyor. iki üç kaşık yoğurt alıyorum. Biraz dört kaşık falan aldım. Bir diş sarımsak alıyorum. Güzelce bunu doğruyorum. Küçük küçük olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar sarımsak, sarımsaklarımızı da güzelce atıyoruz yoğurdumuzun içine. Bunu şimdi güzelce çırpacağız. Ee, bunun içine bir tutam da tuz atarsak daha güzel olur. İnceden bir serptim. Şimdi arkadaşlar bakacağız şimdi olmuş mu yemeğimiz diye. Güzelce bir karıştırıp gayet güzel sulu bir şekilde olmuş. Ee, tuzuna bakacağız. Eğer tuzumuz yetersizse e, tuz atacağız. Ben bir tatlı kaşığı daha tuz atacağım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Kıyma sotemiz şu an hazır. Şimdi arkadaşlar her şeyimiz hazır. Hazır lavaşımızı da aldık. Ee, ilk lavaşımızı şu şekilde sotenin üzerine bırakıyoruz. Güzelce bir yağ emdirip daha sonra bunu tabağımıza koyup sulu olacak şekilde ee, bir yemek kaşığı döküyorum. Bunu yiyeceğiniz zaman dökerseniz daha güzel olur, sıcak sıcak. Bunu her yere güzelce yayacağız. Arkadaşlar yemek kaşığı daha koyacağız. Çok fazla malzeme, çok fazla kıyma koyarsanız içine yerken üstünüze akar. Şimdi bunu da üstüne koyacağız. Bu şekil. Yine sulu olacak şekilde bunu güzelce yayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bu iki kişiye çok rahat şekilde yeter. İstediğiniz şekilde kat çıkabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle bırakalım. Bunu da güzelce şöyle kesip Bunu şu şekil servis tabağınıza alıp şu şekilde bunu şu şekil e, servis tabağınıza alıp üzerine yoğurtla damlatıp afiyetle yiyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Afiyet olsun şimdiden, iyi günler.